Selam. Şu anda Polonya'nın sendika şehri Gdansk'tayız. Ee, yaklaşık Oslo'dan e, bir saat beş dakikalık uçuşla Gdansk'a geldik. Hemen gelir gelmez de yaklaşık beş dakika sonra bu görmüş olduğunuz e, çok küçük olan bir tren var. İki vagonlu, buna bindik. Ee, son durağa gelip bir duraktan aktarma yapıp e, şehir merkezine gidiyoruz. üç kişi toplam dört dolar para verdik. Kredi kartı geçiyor. Şehir merkezinde görüşürüz.
Eight, eight years later, if you learn
Şehir merkezine doğru yaklaşıyoruz yavaş yavaş.
Gdansk seaside and maritime uh, city.
İkinci aktarma trenini bekliyoruz.
Bilet sende.
Burası e, Gdansk'ın en ünlü e, gemi yapım merkeziymiş.
Tersane.
Tersanesiymiş. Aynı bizde Tuzla'da olduğu gibi.
Burası bizim tersane arasında. Burası aynı.
Ama yani evet, biraz daha eski gözüküyor burası.
Eskiden kalma tersane. Ama iş yapıyorlar yani.
Yani yapıyorlar tabii, doğru. Devasa vinçler var. İstasyonda e, Gdansk Główny. Az önce indiğimiz tren istasyonunun girişi bu şekilde. Aa, müthiş görüntü var.
Old Town girişine geldik. Tamam abi, burası işte. Burayı gezdik mi bir saatte işimiz bitti.
Aşağı bak biraz herhalde güzel bir yere.
Eskişehir'in kalbine geldik. Hava çok güzel. Şu anda yirmi iki derece. Daha çok gençler sokakta şu anda. Binalar eski. Her yerde.
Dalej będziesz miał pamiątkę.
Old Town e, bayağı uzunmuş ya. Daha da devam ediyor. Gdansk'ı şöyle özetleyebiliriz. İşçi şehri. Eskiden biliyorsunuz bizim, bizim yaşımızdakiler bilir daha çok. Lech Walesa diye bir sendika lideri vardı burada. Ee, bu ülkede sendikacılığın e, yayılmasına vesile olduktan sonra seneler sonra ülkeye Cumhurbaşkanı seçildi ve daha sonra da vefat etti.
The lights. Maybe it's a hotel or something.